Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir video bulamadığım için çekme ihtiyacı duydum. Aracımız Citroen C4 2011 model. DV6 motor. Şanzıman yağını değiştirme ihtiyacı duydum. Alttan tapasını açtık, boşalttık. Ancak üstten videolara baktığımda aküyü sök, akünün altındaki tabloyu sök. Ondan sonra tapayı bul, tapaya doldur deniyordu. Şimdi bunun kestirme bir yolu olduğunu buldum. Tabi bunları yaptım ilk başta. Ancak çok uğraştım. Şöyle yapıyoruz. Tapayı görebiliyor musunuz? Şurada tapamız mevcut. Pardon. Şanzıman yağı doldurma deliğimiz mevcut. Buraya nasıl ulaşıyoruz? Şu vites değiştirme kolunu yerinden çıkarmamız gerekiyor. Ondan önce de onu çıkarabilmek için şu hava alma hortumunu yerinden çıkarıyoruz. Bunu çıkarıp yana alıyoruz. Daha sonra pense yardımıyla, karga burun yardımıyla şu üstündeki plastiği sıkıyoruz ve bunu çekiyoruz. Topuzundan kurtarıyoruz. Topuzundan kurtardıktan sonra bunu yana alıyoruz. Mümkün olduğu kadar yana alıyoruz. Çünkü tapanın tam üstüne denk geliyor. Yana aldıktan sonra buradan elimizle tapanın olduğu yere ulaşabiliyoruz ve çıkarabiliyoruz. Yukarı doğru çektiğimizde çıkıyor zaten. Ondan sonra biz nazogastrik sonda deriz. Ya da bulabildiğiniz herhangi bir şey olabilir, herhangi bir hortum olabilir. Onu içine yerleştiriyoruz. Bükülmemesi, kıvrılmaması, biraz sert bir hortum olmasına dikkat edin. Sonra enjektörle, çam uçlu enjektör diye geçer bu. Ne kadar doldurmamız gerekiyorsa doldurabiliyoruz. Ben mesela eksik koymuştum. 6 ileri benim aracım. Manuel. Boşalttığımda 2250 cc çıkmıştı. Bende 2 litre vardı yağ. Bir miktar da taştı, büyük hortumla doldurduğum için taşma yaptı. Yani 1900 cc falan doldurmuştum içine. Şimdi onu 300 cc tamamlıyorum.
Yani araçta şanzıman yağı doldurmak için çok bir sökmeniz gereken şey yok aslında. Öteki türlü yapılan anlatımlarda bu akünün altındaki saç tablayı sökmek için sol tekerin davlumbazını da sökmek gerekiyor. Çünkü orada bir somunu var. Yani hiç böyle şeylere gerek yok. İhtiyacınız olursa bu şekilde doldurabilirsiniz. Şunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Üst tapayı açmadan alttan yağınızı boşaltmayın. Çünkü üst tapayı açamazsanız, yağ dolduramazsanız arabayı çekiciyle ustaya, sanayiye götürmek zorunda kalırsınız. O yüzden ilk önce üst tapayı açıp açamadığınızı kontrol edin. Ona göre yağını boşaltacaksanız boşaltın. Kolay gelsin.